Herkese merhaba, ben Fake Dead ve Modlar ve Survival'ın yeni bir bölümüne sonunda tekrar hoş geldiniz. Öncelikle bölüme başlamadan önce söylemem gereken bazı şeyler var, fark edebileceğiniz gibi. İlk başta bildiğiniz üzere bir süredir yoktum. Bir çeşit tatil yaptım diyebiliriz okullar açılmadan önce ve gitmeden önce tahmin ettiğimden biraz daha uzun sürdü. Onun için hepinizden özür dilerim ve hala burada olduğunuz için hepinize gerçekten çok çok teşekkür ederim. Onun dışında söylemek istediğim şeyler var bazı. Öncelikle saçım. Evet, saçımı kestirdim. Bunun nedeni, saçımı kestirmemin nedeni siz izleyicilerin yazdığı şeyler veya çevremdeki insanların bana söylediği şeyler değil kesinlikle. Bunu bir açıklığa kavuşturmak istiyorum. Ben liseye gittiğim zamandan beri saçımı uzatmak istemiştim. Nasıl bir şey olduğunu deneyebilmek için. Ve bildiğiniz üzere öğretmenlerin pek hoş karşıladığı bir şey değil. O sorun ortadan kalkınca uzatabildiğim kadar uzatacağım saçımı diye düşündüm. Yaptım da bunu ve sıkılınca kestireceğim diye düşünüyordum ki özellikle tatilde ne kadar bana engel olduğunu fark edip kestirdim saçın açıkçası. Ve şu anda böyleyim. Zaten kestirmeyi de düşünüyordum dediğim gibi. Yani size bu halim biraz garip gelebilir. İnanın bana da garip geliyor. Çünkü ben saçım birkaç yıldır uzun. Siz ne kadar zamandır beni görüyorsunuz. Bana daha garip geliyor yani, sizden emin olun. Fakat bundan sonra saçımı o kadar uzun uzatmayacağım eğer o sizi ilgilendiriyorsa. Onun dışında bu seriye ne oldu? Şimdi gitmeden önce ben bunun save dosyasıyla ilgili büyük sorunlar yaşıyordum bu serinin. Direkt oyuna giremiyordum. O sorunu halletmem çok uzun sürdü. Şimdi ben eve aslında geleli oldu bayağı. Fakat ilk geldiğimde saat çok geç olmuştu. Herhangi bir iş yapamadım. Diğer günde bütün gün boyunca bu sorunu çözmeye uğraştım. Gerçekten inanın bana. Eski save dosyalarını denedim. Server dosyalarını sildim. Java sürümümü değiştirdim. Bazı mod versiyonlarını değiştirdim falan filan bir sürü şey denedim. Sonunda bunu çalıştırmış olan şey Java sürümümü eski bir sürüme almak gibi duruyor. Fakat uzun süredir uğraşıyorum ve şu anki save dosyam ne bilmiyorum. Yani şu anda bu girdiğim save dosyası kaldığım yer mi yoksa önceden yedek aldığım bir yer mi emin değilim. Bütün save dosyaları karıştı çünkü ben bir sürü çalıştırmayı denerken oyunu. Fakat en azından dünyaya yeniden girebildik. Biraz geçmişten başlamış olsak da, eğer başladıysak yani aynı noktaya gelebiliriz bir süre sonra bence.
Diye söylemek istiyorum. Ayrıca bir şey daha. Canlı yayınlarda aynı hızda devam edecek. Çarşamba, cumartesi saat 6'da. Tabii ki bu hafta yapamayacağım. Gerçekten hiç zamanım olmadı. Zar zor bu videoyu çekebildim bugün. Fakat çarşamba, cumartesi saat 6'da kesin yayın olacak. Pazar günü de eğer boşsam, herhangi bir gitmem gereken bir yer yoksa yayın yapacağım. Yani haftada kesin 4 saat canlı yayın. Eğer zamanım olursa da sürelerini uzatacağım diyebilirim. Ayrıca bugünkü çektiğim video ne yazık ki uzun bir video olmayacak. Oldukça kısa olacak. Çünkü bunun nedeni bu oyunu düzeltmem, çalıştırmam gerçekten acayip uzun zamanımı aldı. Dolayısıyla saat çok geç oldu. Ben bu videoyu gecenin 11-12'sinde yüklemek hiç istemiyorum. Ve dolayısıyla bu videoyu birazcık kısa tutmam gerekecek. Umarım anlayışla karşılarsınız ve tekrar söylüyorum, hepinizin hala burada olduğunuz için teşekkürler. Ve daha fazla uzatmadan sanırım başka diyecek pek bir şeyim kalmadı. Başlayabiliriz. Ayrıca son bir şey daha ekleyeyim. Bir daha böyle video kesintisi olacak mı diye soranlar olursa da söyleyeyim size. Birkaç ay içinde taşınacağım ben. Ev taşınacak yani. Bu ne demek? Bu demek oluyor ki ben taşınacağım süre boyunca aktif olamayacağım. Dolayısıyla bilgisayar ve internet kurulu olmayacak. Fakat taşınacağım zaman belli olduğu için ben bunun için önceden video hazırlayabilirim. Şimdiki aksaklık gibi ani bir olay şeklinde <laughs> olmayacak o. Fakat şöyle bir olay var. Gittiğim yerde internet nasıl olacak bilmiyorum. Çünkü her internet sağlayıcısı yüksek yükleme hızı veremiyor. İndirme hızı yüksek oluyor fakat yükleme hızı hepsinde yüksek olamıyor. Ki eğer yükleme hızı yeterince yüksek olmazsa canlı yayın yapamayabilirim. Veya çok daha düşük kalitede yapabilirim taşındığım zaman. Öyle bir sorun olursa da o konuda bir şeyler yapmaya çalışacağım. Fakat küçük bir soru cevap gibi bir şey de yapmış oldum bu videonun başında. Diyeceklerim bu kadar. Kendi fikirlerinizi de lütfen yorumlarda belirtin. Ayrıca size bir soru. Ne kadar sıklıkla video yükleyebilirim emin değilim ama bir vlog kanalı açmamızı ister misiniz Utku'yla diye sormak istiyorum size. İlginizi çeker mi öyle bir şey? Öyle bir şey eğer ilginizi çekerse oraya da video yüklemeye çalışıp ayrı bir kanal atabilirim. Çünkü eğer vlog yapacaksam onları bu kanalda tutmak istemiyorum. Bunun nedeni ise bu kanalın temasına uyduğunu düşünmüyorum. Sonuçta bu bir oyun kanalı ve rastgele vlogda konuştuğumuz videoları koyunca çok alakasız duruyor bana göre en azından. Öyle bir şey düşündüm. Evet. O zaman lafı daha fazla uzatmadan yavaş yavaş bölüme geçelim ha.
Ve bir de çok uzun süredir planladığım fakat bir türlü bitiremediğim benim iki tane video var. İkisinin de belli bir kısmını çektim. Tamamını çekemedim, düzenleyemedim. Onların geri kalanını çekip hatta baştan çekmem gerekecek büyük ihtimalle. Çünkü yarısında saçım uzun, yarısında saçım kısa, bir garip olur herhalde, bilmiyorum. O konuda da fikrinizi belirtin yorumlarda. Her neyse. Onları da çekip yükleyeceğim. Onun dışında aklımda bir seri yok açıkçası. Fakat yeni bir seriye başlamayı kesinlikle istiyorum. Kanalda ne görmek istersiniz? Bunu size sormak istiyorum video olarak. Dediğim gibi canlı yayında Overwatch oynayabilirim. Fakat şu anda Overwatch benim bilgisayarımı direkt <laughs> kapatıyor. Mavi ekran veriyor bilgisayar oyunu oynayınca. Öyle bir sıkıntım var. O sorunu çözer çözmez yayınlarda pazar günleri onu oynayacağım. Fakat onun dışında YouTube'da serisini görmek istediğiniz bir oyun varsa lütfen bana bildirin. Yorumlara bakacağım ve yeni seride yakın bir zamanda başlayacak demek istiyorum. Ve bundan sonra her videoda da facecam'i göreceksiniz bir sıkıntı olmazsa. Evet. En son ne yapıyorduk hatırlamıyorum. Fakat oyundan bazı dosyaları sildim yeniden indirilmesi için. Yeniden server kurdum. Server'ın dosyalarını değiştirdim. Save dosyasının içinde bazı değişiklikler yaptım. <laughs> Oyuna girebilmek için dediğim gibi. Bazı şeylerin gitmiş olma olasılığı var yani. Fakat araştırmalarım falan da var. Şimdilik her şey yerli yerinde görünüyor. Herhangi bir şey gittiyse fark ederiz. Belki Nether'da yok olmuş <laughs> olabilir, bilmiyorum. Yani evet. Dolayısıyla yani bazı şeyleri değişik görürseniz olabilir. Bir sürü bir şeyi değiştirmem gerekti oyuna girebilmek için. Onu söylemek istiyorum sadece. Evet. En son ne yaptığımızı bile hatırlamıyorum. O kadar uzun zaman oldu ki. Şimdi hadi o zaman ilk başta direkt Witchery'e bakalım. Witchery'de en son ne yapmıştık? Bu ağaçları kesmiştik galiba. Ve Witch's Cauldron yapmışız. Güzel. Ve ben bu ağaçları dikmişim. Herhalde bunları kesip saplinglerini çoğaltacağız. Yani doğal olarak. Ve dediğim gibi bu videoyu çekecek zamana gelene kadar, yani cümle kurmayı bile unutmuşum ya. Bu videoyu çektiğim sırada saat geç oldu ve videoyu çok uzatırsam veya videoyu çekmem çok uzun sürerse akşama doğru yüklenecek video ve bunu kesinlikle istemiyorum. Dolayısıyla bu videoyu kısa ve fazla sardırmadan tutmam gerekiyor. Bunu bir çeşit geri dönüş videosu olarak düşünebilirsiniz. Yeni bir bölümden çok. Fakat ilerleyen bölümlerde çok daha fazla şey yapacağımızı garanti edebilirim sizlere. Fakat ne yazık ki bu bölümde en azından Çok fazla zamanım yok. Hepinizden tekrar tekrar özür diliyorum bunun için. Tamam. Şimdi zaten burada Witcher'ı yarattırdık. Ne olmuş bakalım. Biz neyi yapıyorduk en son hiçbir fikrim yok açıkçası. Ama Witcher'de gelişebiliriz bence. Öncelikle ben aradığım şeyin ismini hatırlamıyorum. O yüzden arıyorum direkt burada. Distillery yapmamız lazım. Distillery için Arcane Alembic yapmamız gerekiyor. Arcane Alembic için Vis Filter, Iron Ingot, Gold ve Bucket gerekiyor. Vis Filter ise 2 tane gold, 1 tane Silverwood Plank'ten yapılıyor. Yani bir tane Silverwood ağacı bulup onu feda etmemiz lazım gibi görünüyor. En azından şimdilik. Ben bir biraz etrafta gezeyim bakalım bir Silverwood ağacı görebilecek miyim? Ondan sonra duruma göre size haber vereyim. Videoyu durduruyorum. Anlaşılan bu konuda pek bir şansım yok ve videoyu daha da uzun süre kapalı bir şekilde oynamaya devam etmek istemiyorum. Dediğim gibi zamanım oldukça az bugün. Dolayısıyla gece biraz yaratık öldüreceğiz şimdilik. Çünkü biraz daha kemik kullanabilirim. İşime yarar gayet. Dolayısıyla birazcık kemik toplamaya çalışacağız. Bir dahaki bölüme çok daha fazla şey yaparak geleceğiz dediğim gibi. Bunu sadece kısa bir geri dönüş videosu olarak düşünebilirsiniz. Hem size geri dönüş videosu gibi bir şey hazırlamış oldum. Hem de save dosyasını çalıştırdığımı göstermiş oldum. Yani o da iyi haber. Direkt hiç çalışmayabilirdi. En azından bu arkadaş çalışıyor şu anda. Dünyaya girebildik. O da büyük bir artı bence. Biraz agresif bir şekilde dalmış olabilirim ama bu iskeletler beni öldürür mü? Belki öldürür. Hayır ya, kimi öldürüyorlar? Tamam. Yani biraz böyle etrafta dolaşıp iskelet öldüreceğim o zaman video bitene kadar. Yapacak hiçbir şey yok. Maalesef ki. İnternet hızım hala müthiş değil ne kadar. Dediğim gibi gittiğim yerde yayın yapamayacak kadar yavaş olsa desem de şu anda da videoyu yüklemem oldukça fazla zamanımı alıyor. Şu anda da.
Ve ayrıca 60 FPS öyle çok çok büyük bir fark yapmıyor benim için. Yani eğer 60 FPS olmasaydı bu videoyu herhalde bir ne diyeyim 5 dakika 10 dakika falan uzatabilirdim ki seride artık bir kere 60 FPS yapmaya başlayınca bütün bölümleri düzenli olarak 60 FPS yapmak istiyorum. Şeyi bozmamak için, tutarlılığı diyebilirim. Mantıklı geliyor mu kulağa? Gelmiyor galiba. Evet. Yani öyle düşündüm ben. Yani siz nasılsınız? Siz ne yaptınız? Diyeyim o zaman. Yorumlarda bayramınız nasıl geçti? Tatiliniz nasıl geçti? Diye sorayım. Evet. Sessizlik. Ama yaratıklar için daha da sessiz. Pekala. Tamam. Ne kadar oldu emin değilim. Enderman'ı öldürebilirsem iyi olur. Ender Pearl her zaman işime yarar. Pearl. Pearl, Pearl. Bir de biliyor musunuz şu kullandığım green screen'i kurması da benim için o kadar uzun sürüyor ki. Çünkü hem kameranın hem arkamdaki green screen'in durduğu yer acayip ters. Kamera direkt benim baktığım ekranı kapatıyor bir kısmını. Dolayısıyla yani video çekmediğim zamanlarda devamlı düz tam önümde duramaz. Yani her video çektiğimde onu önümden alıyorum, odanın köşesine koyuyorum. Video çekeceğim zaman yeniden açısını ayarlamam gerekiyor. Green screen ise odanın tam ortasında duruyor ve bütün geçişi kapatıyor balkona falan. Dolayısıyla onu da benim çekip her seferinde yeniden açısınıdır, ışıklandırmasınıdır falan ayarlamam gerekiyor. Dolayısıyla her yönden şey, burası bizim ilk geldiğimiz ev mi? Vay. Burayı bulduk, şuna bak. İlk olduğumuz ev. Ben de diyorum zombiler niye buraya toplanmış? Evet. İlk kazdığımız ev. Galiba burası. Burada da bir goblin var. Hog goblin. Kobaltit gold nugget'a kobaltit nugget veriyor. Hayır, sevmedim. Öl. Öl. İlginç. Tabii ki şimdi de zombiler bizim peşimizde ama önemli değil. Zombiler sonsuz. Şunlara bakın zaten. Oo, her yer zombi olmuş yine. Klasik.
Gayet normal. Evet. Ayrıca bunları keserken bir şey hakkında daha konuşayım sizinle. O ipi yere bırak evlat. Ben şimdi birkaç gün içinde hazırlamış olurum büyük ihtimalle o yarım kalan dediğim videoları. Bir sıkıntı olmazsa. O videolar eklendikten sonra şey yapmayı düşünüyorum. Sizin yorumlarınızdan gördüğüm ya da yani sizin istediğiniz oyunların hikayesini anlatacağım. Hikayesini hızlı bir video, 4-5 dakikalık bir video. Elimden geldiğince göze hoş görünecek şekilde editleyip birazcık ufak animasyon gibi şeyler ekleyerek hızlı bir şekilde herhangi bir oyun serisinin hikayesini Türkçe olarak anlattığım bir serimsi bir şeye başlamayı planlıyorum. Zaten uzun süredir düşünüyordum bunu. Yayına gelenler biliyordur üstünde konuştuğumu bunun hakkında. Seriye tabii ki Zelda ile başlayacağım. Zelda'nın hikayesini anlatacağım serisinin özet olarak hızlıca. Daha sonra da yorumlarda çok istenen oyunlardan birini seçip devam edeceğiz gibi düşündüm. Öyle bir şeyi ister misiniz? Ne kadar ilginizi çeker onu da belirtebilirsiniz bana. Sizden bir sürü şey yazmanızı istedim ama yazın ya yorumlara. Yorumları genelde video yükledikten bir gün sonra. Şimdi şey diyeyim. Video yüklüyorum. Bir gün sonra okuyorum yorumların hepsini. Daha sonra bir dahaki gün diğer videoyu yüklerken, 2 günde bir video yüklüyorum çünkü şu anda bildiğiniz üzere. Video yüklenmekteyken bir daha okuyorum yorumları. Ondan sonra da bir daha bakmıyorum. Yeni yüklediğim videoya aynı şeyi yapıyorum. Yani eğer bundan sonraki video kanala gelmeden bu videonun altına yorum yazarsanız kesin okumuş olurum o yorumu diyebilirim. Yani kanala en son gelen videoya yorum attıysanız ben muhtemelen onu görmüşümdür. Çok çok büyük ihtimalle. Bana bir şey yazmak istiyorsanız diyorum. Yani yazın. <laughs> Tamam. Ne topladım? 7 tane kemik toplamışım. Az, bayağı az. Biraz daha toplasak hiç fena olmaz ve buradaki yarık bana o kadar engel oluyor ki istediğim şeylere ulaşmamda. Bir tane daha aldık. 8 tane oldu. Ve yavaş yavaş da güneş de doğuyor. Evet, şuradaki iskeleti de hemen yok edelim.
Ve böylelikle toplam 10 tane kemik toplamış olduk bir gecede. Bunları kullanacağız. Emin olun. Bir dahaki bölüm bunları kullanarak bir sürü botaniya çiçeği elde edip botaniyada düzgün bir mana üretimine geçebiliriz. Veya eğer gerekiyorsa, şu an gerekiyor mu tam hatırlamıyorum. Witcher'de şey yapıp Mutandis yapıp, Mutandis de ismi, ondaki bazı bitkileri elde edebiliriz. Ki gerekli bütün bitkiler var gibi geldi bana ama yine de yoksa yapabiliriz <laughs> yani şu an öyle bir gücümüz var. Onun için topladım kemikleri. Teşekkürler. Kemikleri almak istiyorum. Tamam. Evet, o zaman ben bu videoyu burada bitiriyorum. Biliyorum çok çok kısa oldu, biliyorum. Neredeyse hiçbir şey yapmadım, farkındayım. Fakat dediğim gibi bu videoyu gecenin köründe yüklemek istemiyorum. Hepinizin görebileceği mantıklı bir saatte yükleyip size bu videonun başında açıkladığım, anlattığım ve sorduğum şeyleri bir an önce görmenizi istiyorum erkenden. Dolayısıyla bu böyle oldu ne yazık ki. Evet. O zaman hepinize izlediğiniz için çok çok teşekkürler tekrardan. Ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Normalde 2 günde bir video yüklüyorum bildiğiniz üzere kanala. Fakat eğer bir sıkıntı olmazsa yarına video yetiştireceğim. Bu videonun ne kadar boş geçtiği için bir özür olarak diyebilirim. Evet. O zaman tekrar söyleyeyim aynı şeyi. Kaçıncı kere söylüyorum bunu ya? İzlediğiniz için teşekkürler ve bir dahaki bölümde görüşmek üzere veya bir dahaki videoda veya canlı yayında. Nerede görüşmek istiyorsanız ben oradayım. Ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Bakacağım hepsine. Görüşürüz. Bye bye. Bye.